Selamünaleyküm arkadaşlar. Zülbiye'nin Hobileri kanalına hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim canlar. Rabbim herkese, hepimize sağlık, sıhhat versin inşallah. Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir modelle sizlerleyim. Birlikte işleyeceğiz inşallah modelimizi. Nasıl bir model? Çok güzel bir model, iki renkli. Ee, hep birlikte yapacağız canlar. <clears throat> Şöyle iki tane alt kısmını hazırladım. Zinciri iki tane trabzan işledik. Kırmızı ipim, krem rengi ipim var. Bir zincir şöyle atlıyoruz, üç zinciri. Buraya dört tane trabzan işliyoruz. üç dört tane. Bir zincir üstüne alıyoruz. üç tane zincir atladık. Bakın şöyle şöyle iki üç dört. Evet canlar, kapattık. Bir zincir, üç tane atladık. Şöyle battık. bir iki üç. Bu sırayı böyle gidiyoruz canlar. Canlar, ilk sıramızı şöyle bitirdik. Şimdi ikinci ipimizi takıyoruz. Dediğim gibi iki renkli ip olacak. Şöyle üstüne aldım. İki defa. Bakın şöyle karşıya battım hemen. Bir, iki defa çektik. İki defa doladım. Şimdi hemen şöyle yanına battık. Bakın serbest bırakacağız. Sıkı örmeyeceğiz. Şöyle bir, iki üstüne iki defa doladım. Şöyle şuraya battım. Bir, iki, iki defa doladım, geri geldim. Şöyle battım.
bir, iki, bir, iki zincir üstüne aldım. İki defa doladım. Geldim, şöyle battım bakın. Bir, iki defa çektik. İki defa doladık. Geldik, şöyle battık bakın. Şöyle bir, iki, şöyle kapattık. Bir, iki zincir üstüne aldık. İki defa doladım. Şöyle battık. Bir, iki, iki defa doladık. Şöyle battık. Bir, iki defa da kapattık. Bir, iki, iki defa doladık. Şöyle battık. Bir, iki defa da çektik. İki defa doladık. Şöyle battık. Bir, iki, bakın şöyle. Bir, iki, üç. İpinizi ayarlayacaksınız arkadaşlar. Zincir sayısını, incelik, kalınlık sayısını ona göre öreceksiniz canlar. Şöyle başa geldik. Şimdi ipimiz burada kaldı. Buradan devam edeceğiz. Bu ipimizi keseriz. Şöyle şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle üstüne aldık. Şöyle battık. Bir üstüne aldık. Tekrar üstüne aldık. İki zincir. Geldik. Bakın şuraya bir, iki, üç, dört, bir, iki üstüne aldık. Bir. Arkadaşlar ben modellik içi yani kısa bir model tuttum. O yüzden Bakın şöyle. Çok güzel bir model. Ben çok sevdim. Çabuk ilerleyen bir model. İkili tuttum. Bazen kafa karışıyor. Dışarıdaki sesler gelince kafa karışıyor. iki üç dört. Bir zincir üstüne aldık. Bakın şuraya battık. iki üç dört. Bir zincir. Bakın şöyle bir iki üç dört bir iki. Şöyle kenar kısmı işliyoruz. iki. Şöyle imleğimizi kaçırmayalım. Evet canlar. Geri döndük. Tekrar ikili trabzan. Evet canlar, bakın. bir iki zincir, bir iki doladım. Burayı değil, burayı batıyorum. Battım. bir iki iki defa doladım. Geri geldim. Şurayı battım bakın. Şöyle. bir iki defada da ilmekleri topladık. Evet canlar. iki üstüne aldım. iki doladım. Geldik bakın başa. Battık. bir iki iki doladım. Geri geldim bakın. Şöyle geri. Battım. bir iki. Şöyle gördüğünüz gibi bir iki zincir, iki defa doladık.
Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model, harika bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım size anlatabilmişimdir. Şöyle önü, arkası bir model arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane, harika bir model. Neler yapabiliriz? Battaniye yapabiliriz, yelek, süeter. Yani her şeye uygun bir model. Evet canlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.